Ya arkadaş, memleketi çok özledim ya. Buralarda yaşanmıyor ya. Buralarda durulmuyor. Çok sıcak buralar ya. Anasını satayım ya. Ne dönmemiz lazım ya. Ya burada hayat çok sıfır, çok.
Burada düzeni kurduk, yoksa Türkiye'ye dönerdik. Çok güzel memleket.
Aynen ya. Düzeni kurdum yoksa biliyorsun yani. Geliyorum, dolarla geliyorum. Harcayıp dönüyorum yani hemen. Yoksa ne işim var benim buralarda, gurbet ellerde.
Audi mi bu?
Yok ya, bu Tofaş, Tofaş.
Tofaş.
Tofaş daha güzel. Ben bunu öylesine aldım. Ben Tofaş daha güzel. Tofaş daha iyi.
Evet evet, daha iyi.
Orada benzin de ucuz biliyor musun? Türkiye'de çok ucuz.
Evet öyle.
Allah Allah.
Güzel memleket.
Zaten cimri böyle.